Bu mu? Yok. Ben ben.
Klima, klima mı çarpıyor? Bu gibi kimyasallarda, balonlarda kuruyoruz biz normalde ama e, sistemimizi kurduktan sonra, tepkimelerimizi kurduktan sonra tepkimelerimizi buraya yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra gözü koruma amaçlı etrafını kapatıp ışığı açıp karıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ve reaksiyon tamamlandıktan sonra da ürünlerimizi izole ederek e, çeşitli spektroskopik analizlerle e, ürünlerimizin gerçekten hedef ürünlerimizin sentezlenip sentezlenmediğini tespit etmiş oluyoruz. Piyasada bilinen lidokin denilen bir e, lidokain denilen bir ilaç etken maddesi zaten. Geliştirdiğimiz yöntemle yapıp yapamayacağımızı tespit ediyoruz.
Anlamadım.
Zenobiyotik dediğimiz bir kavram var aslında. Zenobiyotik dediğimiz kavram insanların hayatları boyunca karşılaştıkları doğal olmayan her türlü yabancı kimyasal olarak sınıflandırılabilir. Bunu nasıl örneklendirebiliriz? Mesela kozmetikler, deterjanlar, endüstriyel kimyasallar, kullandığımız gıda katkı maddeleri, pestisitler, birçok örnek verilebilir. Ee, yalnız e, zaten yapılan bilimsel çalışmalarla da bir insanın ömrü boyunca yaklaşık bir ile üç milyon tane zenobiyotik dediğimiz yabancı kimyasala maruz kaldığı biliniyor. Tabii ki insan vücudu kendi mekanizmasını bozmamak adına e, bu zenobiyotikleri, yani aldığımız bu yabancı kimyasalların giderimini, vücuttan atılımını gerçekleştirmek için çeşitli enzimlerle çalışıyor. Biz peki bu projede ne yaptık? Temelini bu şekilde değerlendirecek olursak biz de aslında yaptığımız bu teknikte, bulmaya çalıştığımız bu yöntemde vücut içerisinde gerçekleşen bu biyotransformasyonu, yani vücut içerisinde gerçekleşen bu tepkimenin bir taklidini laboratuvar ortamına indirgemeye çalıştık. Yani vücut içerisinde gerçekleşen bu olayı laboratuvar ortamında gerçekleştirmeye çalıştık. Peki bunu neden yaptık? Akla öyle bir soru gelebiliyor. Yani bunun bize faydası ne? Siz herhangi bir ilacı vücuda aldığınızda vücut e, bunun giderimini gerçekleştirebilmek için enzimlerle bunu parçalıyor. Şimdi ilaç endüstrisinde de siz yeni bir ilaç e, geliştirecekseniz ve bu ilacı piyasaya sürecekseniz öncesinde laboratuvar koşullarında vücut içerisinde bunun hangi türlere dönüşeceğini tespit etmeniz gerekiyor. Şimdi vücut bunu neden gerçekleştiriyor aslında? Aktif olan türleri inaktif türlere dönüştürerek vücuttan atılımını gerçekleştirmek için yapıyor ama bu her zaman böyle gerçekleşmiyor. Son yapılan bilimsel çalışmalarda ilaçların metabolitlerine dönüştüğünde, yani vücutta o biyotransformasyonu gerçekleştiğinde dönüşen türlerin de toksik olabileceği e, tespit edilmiştir. Dolayısıyla yeni bir ilaç sentezlediyseniz bu ilacı piyasaya sürmeden önce kesinlikle laboratuvar ortamında vücut içerisinde dönüşebilecek olan türlerini belirleyip onların toksik olup olmadıklarını, aktivitelerini önden tespit etmemiz gerekmekte. Ee, bizim hedefimiz aslında bu projede yeni sentezlenecek olan özellikle tersiyer amin dediğimiz o grubu içeren bileşiklerin vücutta dönüşebilecek olan türlerini sentezleyebilmek ve bunların etkilerini, toksitelerini inceleyebilmek adına geliştirdiğimiz bir yöntem. Ee, şu an projenin yüzde altmış yetmişlik bölümü bitirilmiş durumda. Ee, yöntemimizi önce optimize ettik. Biz optimizasyon çalışması yapıyoruz öncesinde. Ee, hangi koşullarda daha iyi çalışıyor, hangi koşullarda yüksek verimler elde edilebiliyor, ee, hangi çözücü daha uygun oluyor. Bunların hepsini çeşitli seri reaksiyonlarla bir seri reaksiyon kurarak tespit ediyoruz öncesinde. Ee, ve yaptığımız birkaç çalışmada da e, ilaç etken maddelerinde de çok yüksek verimlerle e, çalıştığını ve yöntemimizin başarılı olduğunu tespit ettik. Bizim şu anda burada kullandığımız yöntem aslında e, iki bin on dörtten itibaren çok revaçta olmaya başlayan, çok çok kullanılan ve eskiden bilinen, yani bin dokuz yüz seksenli bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bilinen klasik metotları bir alternatif olarak çok çok kullanılmaya başladı. Buna biz fotoredoks tepkimeleri diyoruz. Yani ışıklı tepkimeler diyoruz. Aslında çok eskiden klasik metotlarda birçok kimyasal katarak, ortama birçok kimyasal katarak, belki çevreye zarar verecek türler katarak e, geliştirdiğimiz bazı yöntemlerde yöntemlerin aksine burada ışık enerjisini kullanıyoruz. Işıkla sistemi uyardığınız zaman kimyasalın gerçekleştireceği o dönüşümü ışık sayesinde gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Ve aslında yöntem daha çevre dostu hale gelmiş oluyor. Fotoredoks tekniğini tabii ki biz geliştirmedik. Son yıllarda birçok bilim insanı tarafından kullanılıyor. Biz sadece fotoredoks tekniğini kullanarak, çevre dostu olan, daha çevre dostu olan bu tekniği kullanarak e, N-dealkilasyon tepkimesi için, yani ilaç metabolitlerinin sentezlenmesi için yeni bir yöntem geliştirdik. Ve bu yöntem dediğim gibi literatürde olan mevcut yöntemlerin, şu anda bu alanda kullanılan mevcut yöntemlerin eksikliklerini giderecek çevre dostu fotoredoks tekniğiyle yapılan ilk yöntem olacak.
Atıyorum. Evet.